Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Beyler mikrofonumuz bozuldu, son videoda çok bir ses problemleri oldu. Böyle değişik bir video oldu. Video için uğraştık fakat mikrofonun azizliğine uğradık. Söylediklerimizin çoğu anlaşılmadı. Kusura bakmayın, şimdi mikrofonsuz çekiyorum videoyu, bağırarak çekiyorum. İnşallah sesim net geliyordur size de. Bir tane de videomuz arada çöp oldu, öyle emeğimiz çöpe gitti. Şimdi arabamız Infiniti Q30. Böyle bir Mercedes şeyi diyeyim, GLA 200 diye bir aracı var. Onun aynısı gibi bir şey aşağı yukarı. Dış görünümü değişik sadece. Infiniti normalde Nissan markası diye biliyoruz. Nissan'ın işte araçlarını değiştirip işte kullandığını biliyoruz ama bu sefer bir Mercedes kullanmış. Zaten Nissan'da da bu dediğim araçta GLA 200 Mercedes'te de Renault motoru kullanıyor. 1.5 110'luk Renault motoru kullanıyor. Artık birçok arabada Renault motoru kullanıyor. Şimdi Renault kendi arabalarını hani güzel kasa olarak böyle biraz daha zayıf yapıyor ama motor olarak hakikaten 1.5 DCI 110'luk motor hakikaten kral. 90'lığı da sağlamdır, 110'luğu da sağlamdır. Bir tık fiyat grubuna göre hassastır. O yüzden çok güvenemem yani yüksek kilometrelerde ama bu tür arabalar için yani bulunmaz nimettir. Neden abi? Bu araba bayağı lüks bir araba. Şimdi dediğim gibi Mercedes GLA 200 ölüsü 300 lira, yani 295-300 liraya ağır hasarlıları var. Ortalamada 400 liraya alınacak kral arabalardan bir tanesi. Dur polis abi, video çekiyoruz. Bu arabada onun kopyası gibi bir şey. Zaten bu arabanın da muadilleri aşağı yukarı 300 lira, 320 lira, 350 lira yazılmış. Dizel olarak baktığınızda 300'den aşağıda adam akıllı bir araba yok. Şöyle 2-3 parça 5 parça boyalı. Bizim arabamızda ne var abi? Bizim arabamızda bir tane dolu hasarı var. O da kaput yapılmış. Kaput boyanmış doludan dolayı. Dolu hasarı işlenmiş. İşte sağ yanında da çizik boyası var. Toplamda 4 parça boyalı araba. Sağ ön çamurluk ve 2 kapı boyalı. Bir de kaput boyalı. 4 parça boyalı arabamız. Şu anda ilanda. Yani dedim ki değişik bir araba, bunu çekelim mutlaka. Hani alır mıyız? Abi ben binmeye alır mıyım? Alırım ama satmaya biraz şey oldu, sürpriz oldu. Böyle bir sürpriz oynamış gibi bir şey oldu. Bunu da ihaleden aldık. O an dedik ki lan bu araba, baktık hakikaten bu paralar satar mıyız dedik, biz satamayacağımız araba yok. Esnaflığımıza güveniyoruz ki aldık abi. Arabanın hemen iç kısmını göstereyim size, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu hani Mercedes'te uzaktan yakından alakası yok diyecek arkadaşlar. Abi bir kere şu kapı düğmeleri hemen hemen A180'de, CLA'larda, GLA'larda böyle bir işte tuşlar aynı. Şu kapı kolları falan filan aynı. Ama bizim arabamızda onlardan hariç böyle bir süet döşeme var. Böyle mavi dikişler falan, arabanın rengine uyumlu. Güzel bir döşemesi var. Şu yani insanı böyle bir cezbediyor. Bilmiyorum videodan belli oluyor mu süet olduğu. Koltuklarımız aynı şekilde yarı deri yarı süet ve konforlu bir araba hakikaten sürüşü. Hani vites olayı, vites şöyle yakından göstereyim.
Abi bu vites olayı böyle bir DS4'e benzemiş. Araba da hani biraz DS4'e de andırıyor gibi. Direksiyon, şu tuşlar falan Mercedes'lerle aynı. CLA'larla, GLA'larla, A180'lerle, A200 serisiyle. Silecek kollarımız falan filan F1 vites şekli. Gösterge aynı abi Mercedes'le. Şu zaten şu tuş takımını Mercedes kullananlar dediğimi anladılar. Ortası aynı ama vites farklı abi. Normalde GLA'ların, işte A180'lerin falan CLA'ların vitesi burada oluyor abi, silecek şeklinde. Bir tane Mercedes videomuz vardı, orada da göstermiştim. Hemen hemen onda aynı. Şöyle bir cam tavanımız var, panoramik. Sunroofumuz açılıyor abi şuradan. Şimdi tabi şeyimiz takılı değil. Anahtarımız takılı olmadığı için. Kullanımı çok güzel bir araba. Çok konforlu bir araba. Bir kere yakmıyor abi. Onu biliyorsun. Renault motoru dedim mi yakmaz. Şurada aynı şekilde bir deri, o dediğim süet, deri süet karışımı olay şurada da var. Hani bayağı bir işçilik. Şurada bir navigasyon ekranımız var. Anahtarımızı takalım, hemen göstereyim. Menümüz, medyamız, işte ıvır zıvır, Bluetooth bağlantısı tabi Allah'ın emri her arabada var artık. Hani bunlar özellikten sayılmıyor. Sonuçta Fluence'de de var, şeyde de var. Megane'da da, Sembol'de de en kötü, en ucuz alabileceğin sıfır araba Clio'da da var. Şöyle ekranımız geldi, ışıkları. Güzel böyle bir başlangıç Infiniti. Harita yükleniyor. Şimdi navigasyonumuz geldi. Şu medyamıza basalım abi hemen. Daha henüz ben de alışkın değilim de işte koltuk ısıtma falan filan bunda da var muhtemelen. Masajlı koltuk ikonlarda, bu Megane ikonlarda bir masajlı koltuk muhabbeti vardı. Bunda bence vardır. Fakat işte nasıl çalıştığını henüz daha çözemedim ben de. Daha yeni aldık biz de arabayı. Kullanırken öğreneceğiz aynı şekilde. Abi şu Bose müzik sistemi dedikleri bir olay var. Bilmiyorum Mercedes'lerde var mı bu? Şurada göstereyim daha net. Çok güzel bir sesi var abi arabanın. Böyle bir müziği açtım mı sanki Tesco'lu gibi böyle bangır bangır çalıyor ve süper yalıtımı var. Dışarı hiç ses vermiyor. Yani arabayı abi ben bunu dışarıda görsem alır mıyım? Bilmediğim için almam ama şu an bildiğim için Mercedes'ten bir farkı yok. Dediğim gibi Mercedes'in ölüsü 400 lira. Biz ya bu arabanın da ölüsü 300 lira. Biz uygun aldığımız için uygun yazdık. 265 lira falan ilanla yazdım ben bunun. İşte artık güzel bir teklife de veririz. Çünkü öyle çok bilindik bir araba değil. Sürpriz bir araba. Arabamız bu arada 73 binde. İşte kilometre de öyle kilometreden sayılmaz. Araba da dediğim gibi Mercedes'in amcaoğlu gibi bir şey. Bu arada kaputu açmaya çalışırken hemen şurada bir Mercedes logosu gördüm abi. O şöyle konuşmuyoruz. Bak şurada bir tapanın üstünde.
Mercedes logosu var. Bu ilk bu Renault motorlu Mercedesler çıktığında motor bloğunu söktüklerinde motor bloğunun altında şey vardı. Renault amblemi vardı. Millet şok oluyordu onu görünce. Abi bilinmedik bir şey değil ki, ondan sonra yayıldı zaten, böyle kötü dedikodu çabuk yayılır gibi bir şey oldu. Aa, şey şunda Mercedes şeyi var, bunda Renault motoru var. Mercedes Mercedes'tir abi, görüntüsü yeter. O GLA'ların CLA'ların görüntüsünü beğeniyorum. Şimdi tek elle kaputu açmaya çalışıyoruz. Neden abi? Amortisörlü kaput değil. Şimdi biraz görüntü kayacak, kusura bakmayın. Abi o kadar araba yapmışsınız. Bilmiyorum Mercedes'te böyle mi? Her şeyi koymuşsunuz. Şu özellik, bu özellik. Bu nedir abi ya? Vallahi 2017. Benim o 2016 sembolümde de amortisörlü kaput vardı. Abi şimdi insan baktığında şunu bir kötü bir şey değil ama amortisörlü kaput olsa daha iyi olmaz mı? Olurdu. Bilmiyorum Mercedes motorunda böyle bir kapak var mı? Bunda Infiniti logosu koymuşlar. Muhtemelen şu kapağı şunu kaldırsam Mercedes logosu da olur altında. Veya Renault logosu mu Mercedes logosu mu var artık. Akümüz saklı gizli abi şuradan. Arabamızda bir oynama bir falan filan bir şey yok. Her şey yerli yerinde. Ve rengi çok tatlı ya. Bu rengi bir tane bir Focus'umuz vardı bir aralar. Hatchback. Böyle aynı bu rengi vardı, lacivert. Abi çok tatlı duruyordu arabanın. Rengini hakikaten hastaydım. Normalde ben kırmızı severim. Kırmızı arabayı da severim. Ama bu renk böyle bir değişik bir mavi arabanınki. Hakikaten hoşuma gitmedi değil. Şöyle kameramızı çevirelim. Beyler ilanları soranlar için hemen şöyle göstereyim. Star Kafkas abi otomotiv. İlanlara oradan da bakabilirsiniz. Benim Linea'ya bir şeyini anlatayım size. Benim Linea'nın abi bir kaporasını almıştık hafta içi. Instagram'dan yayınlamıştık. Araba dedik ki geldiği gibi gidecek, kaporasını aldık. Kaporayı aldık abi arabanın, biliyorsunuz kaputunda macun çatlağı vardı, bagajında macun çatlağı vardı. Kaputunu, bagajını işte sağda solda ufak tefek sürtüklerini falan boyattık. Pasta cilasını attırdık, bunu Instagram'dan paylaştım. Alıcı abi son anda farklı bir şeyler söyledi. Dedik abi tamam, içine sinmediyse yapacak bir şey yok. Bu durumda abi kapora yakılır mı? Yakılır. Biz şey yaptık. Dedik yani 1000 TL kaporanın 500 TL'sini abi yakalım. Yani hakkıdır, bunu ben arabaya harcadım ama senin için harcadım arabayı. O sırada hakikaten de isteyen birisi vardı abi, o haliyle bana şu paraya ver, bu paraya ver. Hiç masraf etmeden 83.000 TL'ye verecektim arabaya. İşte 1000 lira gibi bir 1000 liradan biraz fazla bir para harcadık. Şimdi 85 yazdık. İşte 84'e o masrafımızı çıkarır mıyız veya 83'e mi veririz bilmiyorum. Arabadan büyük bir karım yok abi. Orada yazmış arkadaşlar 65 almıştır, 70 almıştır, 60 almıştır. Abi bu arabayı satan, Line'ye satan da bir esnaf. O paralara vermez abi. Niye versin? Adam yani kendi satmayı bilmiyor mu o paraları? Line'de satılmayacak bir araba değil. İnşallah kablosuz bir mikrofon alacağım. Bu yüzden mikrofonsuz çekiyorum. Dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. Şunu hemen takalım şöyle. Şöyle bir Arabamız işte hatchback mi, Jeep arası, hatchback Jeep arası bir araba bu araba da. Yani görüntüde Jeep gibi duruyor. İşte içi falan hatchback bir araba gibi. Arka koltuklarımız işte böyle yatıyor falan filan, ortada bir şeyimiz var. Bagajımız geniş, kullanışlı bir bagaj. 12 volt çıkışımız var. Bu arabadan bir tane elektrikli kriko çıktı. Onu da dükkana koyduk. Arabadan aşırmasın kimse diye. Alan arkadaşa teslim edeceğiz. Şurada bir Boss yazıyor yine. Bu Boss nedir bilmiyorum. Herhalde bu iç trimleri yapan firma mı veya Infiniti'nin bir alt firması mı, üreten firması mı artık? Şuradaki şeylerimiz duruyor hala. Bagajdaki jelatinleri falan filan duruyor şunların üzerinde. Poşetleri. Araba çok az kullanılmış. Herhalde bagajında hiç kullanmamışlar gibi bir şey. Yani ben hoşuma gitti. Bu dedim değişik bir araba, bunu muhtemelen YouTube'da kimse çekmemiştir. Ben çekmiş olayım. Beyler dediğim gibi mikrofonsuz olduğu için kusura bakmayın. İşte videomuz da biraz kısa olacak. Videosuz kalmaktan iyidir. Böyle bir saç sakal tıraşı olamadık hala. Şimdi yazacaktır arkadaşlar. Abi bıyıkları kes, saçları abi gidememişsin. Gerçekten vaktimiz yok arkadaşlar. Dükkanda araba kalmadı. Her gün işte bir arabanın ihaleden dönen satışını alıyoruz. Koşturuyoruz, geliyoruz, satışı teslim ediyoruz. Arabaları yıkıyoruz. Tezgah çekiyoruz, ilan yapıyoruz. Gelen müşteriyi ağırlıyoruz. Gibi gibi şeyler abi. Sabah 8'de bir başlıyoruz. Akşam 8'e kadar durmuyoruz. Kafada yorgunluğu var. Video çekmeyi ulan çektik mi çekmedik mi unutmuşuz. Arkadaşlar unuttuğum bir şey var. Şimdi Şaban hakikaten küstü, kızdı bana. Şimdi Şaban'a çok yüklenilmiş arkadaşlar. Kimse acımamış çocuğa. Abi adam işten çıkmış, benimle beraber yorgun argın geliyor Gebze'lere. Linea'yı alalım getirelim diye, video çekelim diye arada. Şimdi kamera onun elinde olduğu için ve kendisine yakın tutuyor. Gözleri biraz gözlük falan kullanıyor normalde. Kameraya yakın tuttuğu için bütün nefes sesi gelmiş kameraya. Çünkü mikrofonumuz bozuktu arkadaşlar. Dediğim gibi mikrofonla ses gelmiyordu. Mikrofonla çektiğimiz sıralarda sıkıntı olmuyordu. Şimdi abi adama da yazık günah yani. Gelmiş yorgun argın, merdiven çıkıyoruz, nefes nefese kalmış, nefes sesine işte yüklenmişler. Dediğim gibi abi Şaban zor gün dostudur. O adama öyle kelimeleri yakıştırmıyorum. Yani o konuda o bana küstü, ben size kızdım yazan arkadaşlar için söylüyorum. Olmadı yani o arkadaşa o da bir bu kanalda çok çok emekleri var Şaban'ın. O boyama videolarını falan filan yasaklarda çocuk geldi sağ olsun, yatmadı evde. Benim için emek verdi kanalın oluşması için. O yüzden o sıkıntı oldu benim için, onu da söylemiş olayım. İşte diyoruz ki hafta sonu yetiştirelim. Şimdi hafta sonu yasağı da kalktı. Muhtemelen bu videoyu pazar günü yayınlarım. Yetiştirebilirsem şimdi bir tane daha video çekeceğim. Onu da hafta içi bir güne inşallah saklayacağım. Çünkü haftada bir gün video yetmiyor diyen arkadaşlar var. İnşallah öyledir yani. Şimdi ben de seviyorum bu işi. Ya hani ihmal etmek de istemiyorum. Bu işi para kazanmak için yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Dediğim gibi video işinden, YouTube işinden çok büyük bir gelir yok. O aldığımız gelir de montajı yapan arkadaşa veriyorum. Ama bu YouTube sayesinde işte galerici olduk. Takipçilerimizden araba aldık. Takipçilerimize araba sattık. Gibi gibi şeyler arkadaşlar.
Şimdi dediğim gibi kusura bakmayın. Bu arabalar için veya satılık araçlarınız için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Benim almayacağım araçlar örnek veriyorum. Doğan Selex'im var abi. Şu an ben o arabayla uğraşamam ama farklı bir şehirden veya aynı şehirde olduğum bir arkadaşla bir iletişimim vardır. O arkadaş Doğan Selex arıyordur. Seni onunla buluştururum. Örnek veriyorum tabii bunu. O aracın satışını yaparız abi. Öyle bir 10 tane falan araba satılmıştır. Hani ben aracılık ettim abi, bu arabayı ilana koyacağım bu paraya falan filan. Bak diyorum bu arkadaşa burada şu araba var. Onu sana alalım. Güzel araba buluşturuyorum. Gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Like atıp yorum atmadan geçmeyin lütfen. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.